Her futbolcunun futbol oynamak istediği bir takıma geldiğim için çok mutluyum öncelikle. Senelerdir zaten takip ettiğimiz bir takım. Her zaman hedefleri olan bir takım. Takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah şampiyon olacağız.
Hedefleri olan, şampiyonluk iddiası olan çok büyük kulübe geldim. Umarım inşallah sonu şampiyonlukla biter. Allah hakkımızda hayırlısı nasip etsin inşallah.
Kulüp olarak yani her şeyin, bütün olanakların üst düzey olduğunun farkındayız. Biz de elimizden geldiğince burada bu kulübe, yani kulübü istediği yerlere çıkarmaya çalışacağız. İnşallah sene sonunda da kupayı alıp kulübü 3. ligde görürüz inşallah.
Aliağaspor'un başarısı için toplandık bu sene burada. İnşallah Aliağa'yı, Aliağaspor'u hak ettiği yerlere getiririz.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Hedefleri olan, inandığım insanlarla birlikte bu sene hep birlikte bu şehre bu kupayı getireceğiz inşallah.
Geçen sene zor oldu. Yani 7 maç oynadık. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ama bu sene hocamız olsun, başkanımız olsun çok iyi futbolcular aldığına inanıyorum. Yeni sezon, yeni takım arkadaşlarımız daha da güçlendiğimize inanıyorum. İnşallah yarım kalan işimizi tamamlayıp şampiyon olmak istiyoruz.